Kimi ceza yememek için polisi tehdit etti, kimi denetimden kaçmak için mutfak dolabına saklandı, kimi de kamyonetle çoluk çocuk gezmedeydi. İşte Türkiye'nin koronavirüs haritası nasıl kızardı sorusunun en net yanıtı.
Abi yazdırmam. Ben ödemem. Benim bir canım var, onu alırsın abi ben. Ben kendimi öldürürüm.
Tehdit etti. Sonra da arkadaşının abisinden ceza tokadı yedi.
Ben ödeyemem abi. Benim durumum yok. Benim durumum yok abi. Ben ödeyemem.
Antalya'da kısıtlamayı delen 4 kişiden ikisi polisin dur ihtarına uymadı. Sonra da kaçmaya kalktı. Ama o çaba işe yaramadı.
Sürücü sensin. Ben sürmedim abi arkadaşlar. Sürücü sensin. Sen de göz göze geldin.
Birinin abisi olay yerine geldi. Polise döktüğü dil işe yaramayınca öfkelendi. Hıncını kardeşinin arkadaşından çıkarmaya kalktı. Aynı şehirde, aynı saatlerde polis bir eve de kumar baskını düzenledi. İçlerinden biri de kendini mutfak dolabına kapattı. Aklı sıra saklanacaktı ama öyle olmadı.
Yapılan baskında bir şahsın mutfak dolabının içerisinde saklandığı görülmüş.
Kocaeli'nde ise polis baskınından kaçmaya çalışan adam çarşafın altına saklanmaya kalktı. Ayakları dışarıda kalmıştı.
Gel. Allah'ın seviyorsunuz. Gel gel.
İstanbul'da ise kısıtlama saatinde biri plakasız iki motosikletli E5'te böyle tehlike saçtı. Irak kuyruklu bu adamsa Sakarya'da 6 çocuğunu kamyonete koydu, gezmeye çıkardı. Ehliyeti de olmayınca çifte ceza yazıldı.